Arkadaşlar merhaba. İmalatımızdayız şimdi.
Kareler. Ben de çalışıyorum. Evet ustam, Planya'da kama işlerimiz var dedi. Onları hızlı şimdi halledeceğim. Şanzıman dişlimiz. Hemen ben o sıra kalemimizi bir değiştireyim. Son burada P dokuz kama açtık. Yani sıkı kama açtık. Hop, kalemimiz düştü. Kalem bulayım hemen. Bir ölçeyim. İşleri söküyorlar. Ay maşallah koçum benim be. Allah Allah. He Semih? Koy gözüm arkaya. Dur alayım abiciğim. Evet, bizim çıraklar bayağı yol kat ettiler. Şimdi planyayı ayarlayalım biz. <clears throat> Ha ustam, burada da o şu an kama açacaklarımızın karşılıkları dönüyor. Piyon dişlimiz. Evet, şimdi ben bir kalemimi bulayım. Ya da gel önce bir imalatı gezelim. Burada bir dokuz model dişlimiz dönüyor. Burada da şanzıman dişlerimiz devam. Mustafa Ustam torna tezgahında çemberlerimizi tornalıyor. Kendinize iyi bakın.